Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'dan bir haber var sırada. Şimdi de onu ekranlarınıza getireceğiz. Özellikle Okan Buruk'un açıklamaları gündem oluşturdu. Okan Buruk neler söyledi, ekranlarınıza gelsin.
Galatasaray'ın kamp çalışmaları Antalya'da sürüyor. Sarı Kırmızılı ekibin teknik direktörü Okan Buruk, basın mensuplarıyla bir sohbet toplantısı gerçekleştirdi. Tecrübeli çalıştırıcı zorlu fikstüre rağmen araya moralli girdiklerini ve sezonun kalanında avantajlı olacaklarını dile getirdi.
Bugün oyuna iyi başladığımız bir maçtı aslında.
Kamp kadrosunu akademiden 13 futbolcuyu dahil eden Buruk, hem ligde hem de kupa maçlarında genç futbolcuları değerlendirmeyi planladığını belirtti.
Maçın başı
Sohbetin bir diğer gündem maddesi ise sakatlığı bulunan futbolcuların durumu ve Icardi'ydi. Sarı Kırmızılı teknik direktör Matias Ross dışında sakatlığı bulunan tüm futbolcuların önümüzdeki günlerde takımla çalışacağını belirtti. Buruk tedavi için ülkesi Arjantin'e giden Icardi'nin ise İstanbul'da takıma katılacağını ve sürecin kontrol altında olduğunu ifade etti. Takımda kiralık olarak forma giyen Icardi'yi seneye de kadroda görmek istediğini söyleyen Okan Buruk, Rashica için de girişimler olacağını açıkladı. Yabancı konusuna da değinen 49 yaşındaki teknik adam, uygulanan kural nedeniyle fazla forma şansı bulamayan Yusuf Demir'den beklentilerinin çok yüksek olduğunu belirtti.
Çok erken ikinci golü yedik. Daha sonra gol aslında
Vurdu ve gol! Yusuf Demir'den harika gol.
19 yaşındaki futbolcunun çok çalışıp formayı kazanması gerektiğini dile getiren Okan Buruk, Barış Alper, Kerem ve Abdülkerim'in ortaya koyduğu oyundan dolayı da memnun olduğunu söyledi.
Oyun aslında baktığımızda neredeyse kalemize bu anlamda gol oldu.
Transfer konusuna da değinen tecrübeli çalıştırıcı, tüm mevkilerle ilgili bir hazırlık yapıldığını ancak şu ana dek somut bir adım atılmadığını ifade etti.
İlk yarının sonunda toptan daha sonra devamında bir hata yaptık.
Rıdvan Yılmaz, Deniz Undav ve Halil Akbunar gibi isimleri izlediklerini açıklayan Buruk, Ocak ayına doğru transferde her şeyin netleşeceğini de sözlerine ekledi.
4 yılda. Sonrasında maçın yakaladık.
Röportajlardan yine devam edelim. Galatasaray'ın Danimarkalı stoperi Victor Nelsson Antalya kampında kameraların karşısına geçti. 24 yaşındaki futbolcu, "Transferi düşünmüyorum, hedefim Galatasaray'la şampiyon olmak" dedi.
Right now my focus is on
Odağım Galatasaray şu anda. Transfer tarafına o kadar enerjimi vermiyorum ve Galatasaray'la burada şampiyonluğu kazanmak istiyorum.
transfer and all this things.
Şu anda odaklandığım şey bu. Diğer takımların ne yaptığı bizi çok ilgilendirmiyor. Biz her maça kazanmak için çıkacağız ve maçları kazanmalıyız ve buna odaklanmalıyız.
And I don't think the time
Genelde daha fazla deneyimli oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bunun en büyük etmen olduğunu düşünüyorum.
because I'm here.
Daha az gol yiyoruz. Daha az gol yediğimiz için de daha az golle maçı kazanma şansımız oluyor.
I want to win.
Genel olarak deneyimden dolayı olduğunu söyleyebilirim.
Many
Takım olarak daha iyi savunma yapmamızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Tabii Torreira çok yardımcı oluyor. 6 numara olarak hakikaten iyi bir oyuncu.
We don't see that many goals
Marcao'nun yerine Apo'nun gelmesi bununla alakalı değildir diye tahmin ediyorum.
We see in the games, but they normally score goals to win.
Daha çok takım olarak iyi savunma yaptığımızla ilgili olduğunu düşünüyorum.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray ve Fenerbahçe yerli isim için karşı karşıya. Galatasaray ve Fenerbahçe ara transfer döneminde kadrolarını güçlendirmek adına çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle yabancı kuralı nedeniyle Süper Lig'in devleri yerli oyunculara yönelmiş durumdalar. Bu doğrultuda yeni aday da belirlenmiş durumda. Yerli statüsünde forma giymesiyle avantaj sağlayan bu isim özellikle son haftalardaki formuyla dikkat çekmişti. Tutto Mercato Web, Fatih Karagümrük'ün stoperi Rayyan Baniya ile birçok kulübün ilgilendiğini ifade etti. Bu takımlar arasında Türkiye'den Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da olduğu aktarıldı. Babası Beninli, annesi Türk olan İtalyan oyuncu yerli statüsünde oynayabiliyor. Rayyan Baniya geçtiğimiz sezon Fatih Karagümrük formasıyla Süper Lig'de 2 maça çıkabilmişti. Bu sezon Pirlo yönetiminde daha çok şans bulan stoper son haftalarda hücum katkısıyla da dikkat çekti. Haberde ayrıca oyuncuyla ilgilenen kulüplerin sadece Fenerbahçe ve Galatasaray olmadığı aktarıldı. İtalyan oyuncu için Roma ve Torino'nun da devrede olduğu belirtildi. İtalya ve Türkiye'den ikişer talebin yanı sıra iki Alman kulübünün de oyuncuyla ilgilendiği ifade edilmekte. 2021 yaz aylarında takıma katılan Baniya'nın Fatih Karagümrük ile Haziran 2025'e kadar sözleşmesi var. İstanbul ekibinin Baniya için 5-7 milyon euro düzeyinde bir bonservis bedeli talep ettiği aktarılmakta. Galatasaray'dan Torreira önlemi. 2022 Dünya Kupası öncesinde çıkışa geçen Galatasaray'da sezonun en istikrarlı oyunculardan biri Torreira olmuştu. Sezon başından bu yana 11'in değişilmez ismi olan ve her maçı tam konsantrasyonla aynı çizgide tamamlayan Uruguaylı futbolcunun Katar'da umduğu şansı bulamaması Galatasaray'ı da etkiledi. Milli takımdaki yerini kaptıran tecrübeli orta sahanın kulüpteki yüksek performansına rağmen yedek kalması, sonrasında Avrupa'ya dönüşü ciddi şekilde düşünmesi Galatasaray'ı da arayışa yöneltti. Sezon sonunda yaşanabilecek Torreira ayrılığı durumunda hazırlıksız yakalanmak istemeyen Galatasaray bu bölge için şimdiden çalışmalarına başladı. Okan Buruk ve teknik heyetin de ihtiyaç duyulan oyuncu profilini belirlerken liste hazırlığına geçildi. Torreira'nın ayrılması durumunda oyunun her iki yönünde de aktif şekilde rol alabilen bir orta saha alması gündeme geldi. Mertens'in performansının yükselmesi için geri ve ön bölge arasında köprü görevi görebilecek bir orta saha için çalışmalarda başladı. Galatasaray'da Baran Aksaka'ya tam not. Bir önceki hazırlık maçında Villarreal'e karşı performans çok beğenilen 19 yaşındaki orta saha oyuncusu Baran Aksaka, Adana Demirspor karşısında da alkış aldı. Okan Buruk genç oyuncunun performansı hakkında "Baran bugün yine maçın genelinde top bizdeyken olumlu işler yaptı. Orada rahat, konforlu ve kendine güvenerek oynadı. Takımın oyununu yönelten oyuncuydu" ifadesini kullandı. Orta sahanın merkezinde görev yapan Baran, özellikle oyun kurulumunda inisiyatif kullanması ve topun hızlıca 3. bölgeye taşınmasını sağlayarak Okan Buruk'a da adeta rekabete hazırım hocam mesajını verdi.
UEFA Gençlik Ligi'nde de kaptanlık yapan Baran, yurt dışından kulüplerin de ilgisini çekmiş durumda. İki ayağını da etkili şekilde kullanabilen genç futbolcunun Galatasaray'ın özellikle iç sahada ağırlıklı olarak sette hücum edeceği maçlarda daha çok süre bulması bekleniyor. Galatasaray'a transfer olduğu günden bu yana kulübü benimseyen Juan Mata da Baran ile yakından ilgileniyor. Tesislerde önemli vakit geçiren İspanyol yıldızın genç futbolculara ilgi gösterdiği, onlara gerek saha içinde gerek saha dışında tavsiyeler verdiği de öğrenildi. Galatasaray'da da transfer zirvesi. Galatasaray'da lige verilen arada hazırlıklarını sürdürürken oynadığı 3 hazırlık maçında galibiyet çıkaramadı. Sakatlığı bulunan oyuncuların yanı sıra Dünya Kupası'na giden oyuncular sebebiyle eksik olan Galatasaray'da daha çok genç oyunculara şans veren Okan Buruk takımın eksik yanlarını belirliyor. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in yanı sıra Metin Öztürk ve Cenk Ergün transfer zirvesi gerçekleştirecek. Okan Buruk'un hazırlık kampı sonrası vereceği rapor doğrultusunda yapılacak görüşmelerde gidecek listesi tamamen belirlenecek. Ayrıca ara transfer döneminde izlenecek rota da konuşulup somut adım atılacak. Galatasaray'a Deniz Undav konusunda rakip çıktı. Galatasaray'ın kadrosuna katmak istediği Deniz Undav için yeni bir iddia gündeme geldi. İngiliz basında yer alan habere göre Brighton forması giyen Deniz Undav ile Galatasaray'ın yanı sıra Queen's Park Rangers ve Burnley'in de ilgi gösterdiği belirtildi. İngiliz ekiplerinin kiralamak istediği başarılı oyuncu için Brighton son kararı kısa süre içerisinde vereceği kaydedildi. Ayrıca sakatlanan Welbeck'in sakatlığının durumuna göre Deniz Undav'ın transferine izin vereceği ifade edildi. Haberde Galatasaray'ın Deniz Undav için kış transfer döneminde Brighton yetkilileriyle görüşme planladığı ifade edildi. 26 yaşındaki oyuncuyla ayrıca Hertha Berlin ve Schalke'nin de ilgilendiği aktarıldı. Tarihsel rövanş Fransa-Fas. Katar'da tarih yazan ve yarı finale yükselen ilk Avrupa ülkesi olan Fas'ın başarısı Portekiz maçındaki futbolunda gizliydi. Fas duvarı olarak adlandırılan müthiş savunma planları Atlas Arslanlarını müthiş zafere taşıdı. Şimdi herkes Fransa ile Fas arasında çarşamba günü oynanacak yarı finale kilitlendi. Bu maç aynı zamanda iki takım arasında tarihsel rövanş olacak. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.